Arkadaşlar merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu dersimizde link verme etiketlerini göreceğiz. Bunun için yeni bir sayfa oluşturalım. Sayfamızın ismi link.html olsun. Daha sonra burada bu HTML dosyamızı açalım. Dosyamızın ismi neydi? Link.html. Şu anda hiçbir şey yok tabii ki, çünkü sayfamız boş. Buraya bir tane başlık verelim. Başlığımızın ismi link verme olsun. Kaydedelim. Buraya geldi. Tamam. Şimdi link verme etiketlerimiz A etiketi arkadaşlar. A harfine bastıktan sonra ister tab'a ister enter'a basarsanız buraya bizim için bir tane etiket açıp kapatacak kendisi. Şimdi A'dan sonra href diyor. Buraya gitmek istediğimiz adresi yazıyoruz. Mesela https youtube.com. Ben bu adrese gitmek istiyorum mesela. Href'in içerisine gitmek istediğimiz şeyi yazdık. Adresi yazdık. Linki verdik. Daha sonra bu linke mesela bir isim verelim. Tıkla olsun ya da YouTube olsun. Ve bunu kaydedelim. Daha sonra sayfamıza gittik. Bakın buraya linkimizi verdi. Buna basalım ve youtube.com'a gitti arkadaşlar, bakın. Şimdi bir geri gelelim tekrar. Daha sonra bu linki bakın fark ettiyseniz aynı sayfa içerisinde açtı. Bunu farklı bir sayfa içerisinde açmak için buraya gelip target vereceğiz arkadaşlar. Bunun için şuraya geliyorum ve target yazıyorum. Target'ıma alttan tire blank yazıyorum ve kaydediyorum. Şimdi bu target yeni bir tabda açtırmaya yarıyor. Bakın şimdi şurada yeni bir sekme açacak. Sayfamız kapanmadı. Yeni bir sayfada açtı. Şimdi daha sonra mesela örnek veriyorum. Linkin nereye gideceğini gösterebilmemiz için title veriyoruz. Title'ı yazdıktan sonra eşittir ve iki çift tırnak açıyoruz ve kapatıyoruz. Daha sonra mesela YouTube yazarsak bizi burada, bunu kaydettim. Bize burada şimdi gideceğimiz yerin adresini gösterdi. Bakın şurada hemen üstüne gelince YouTube olarak yazmışız. YouTube'a gönderiyor. Daha sonra başka arkadaşlar kendi sayfamızın içerisinde gezinmek için bunu bir sonraki derslerde göstereceğim. Onu da şu şekilde yapıyoruz aslında. Diyez veriyoruz ve gitmek istediğimiz sayfayı yazıyoruz buraya. Daha sonra o da ana sayfamızın içerisinde geziniyor. Bu ders de bu kadar yeter arkadaşlar. Bir diğer derste görüşmek üzere.